P K K'nın Suriye'deki uzantısı Y P G'ye desteklerini artıran Amerika Birleşik Devletleri şimdi de operasyonlara başladı.
Bye bye.
Biden yönetimiyle birlikte Amerikan ordusu ilk askeri eylemini Suriye'de İran destekli gruplara yaptı. Amerikalı savunma yetkilileri Bağdat ve Erbil'deki roketli saldırılarla ilişkili olduğu düşünülen ve İran'ın desteklediği Suriye'deki bir gruba ait hedefe saldırı düzenlediklerini bildirdi. Pentagon sözcüsü John Kirby, Başkan Joe Biden'ın talimatı üzerine Amerikan kuvvetleri Doğu Suriye'de İran destekli silahlı gruplarca kullanılan bir yapıya hava saldırısı düzenledi açıklamasında bulundu.
He wanted to um,
Bu saldırının son zamanlarda Irak'ta düzenlenen roketli saldırılara karşılık olduğunu belirten Kirby, özellikle de bu saldırı Ketaib Hizbullah ve Ketaib Seyyid el-Şüheda dahil İran destekli grupların sınır kontrol noktasında bulunan birçok tesisini yok etti ifadelerini kullandı. Saldırı ile ilgili bir açıklamada Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'dan geldi.
Но, тем не менее, это,
Ordumuza saldırıdan dört beş dakika önce haber verildi diyen Lavrov, saldırı başlamışken bu kadar kısa süre önce bilgi verilmesinin manası olmadığını söyledi.
по сути, не используется.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki varlığının gayrimeşru ve hukuka aykırı olduğunu vurgulayan Rusya Dışişleri Bakanı, bazı duyumlar alıyoruz. Amerika Suriye yok edilinceye dek bu ülkeden asla ayrılmamak konusunda bir karar mı aldı, dedi.